Vay Süleyman kardeşim nasılsın? Ya ne oldu Süleyman? İtine koş tavuğuna kış mı dedik?
Sen burada namusumu temizleyeceğim dediğin vakit benim ahbabım dostumdun. Ama oralarda iyice pisliğe bulanıp dönmüşsün. Sözünü tutmadın, töreyi hiçe saydım. Bundan gayrı beni görünce selam vermeyi bırak, yolunu değiştir.
Sen de mi bunu yapacaktın Süleyman?
Ana, ben dışarı çıkıyorum. Geri geldiğimde karımın canına sıkkın bulmayayım. Ne ihtiyacı varsa görürsün. Anlaştık değil mi?
Uğurlar ola. Allah işini gücünü rast getirsin.
Kolay gelsin yeğenim.
Sağ olasın ağam, hoş gelmişsin.
Şuradan üç ekmek ver.
Hemen ağam.
Şu peksimetten de bir torba tart sonra.
Sen hele iki dakika bekle, ben hazırlayayım.
Tamam. Yeğenim baban zeytine gitti mi?
Yok ağam, gitmedi.
Vay Doğan Ağa hoş geldin.
Ne yapıyorsun lan sen?
Celil emminin istediklerini hazırlıyordum.
Burada sana satacak malımız yok Celal Efendi. Var git kızına söyle. Ekmeğini İstanbul'dan getirsin. Bundan gayrı.
Ya niye böyle yapıyorsunuz arkadaş ya?
Bir de utanmadan soruyorsun. Hakikaten sizin adamı çatlamış. De git haydi.
Ya sizde ne vicdan kalmış ne hatır kalmış. Siz nasıl adamlarsınız ya? Kızımın namusu sizden değil tamam mı? Benden sorulur. Şunu da unutmayın ki gün gelir dervan döner, bunların hesabını sorarım sizden.
Vay be. Biliyorsunuz karşılamaya havaalanına gittim. Olanlara bak. Boran, sana bir şey soracağım. Cihan'ı gerçekten vuracak mıydın?
Sana söylemiştim abay. Bu işi yapan son nefeslerini veriyor diye. Gözlerim öyle bir karardı ki Allah'a sığınıp alacaktım canını. Ama evlatlarına kıyamadım. Ben de baba olacağım. Çocuklarının sahipsiz kalmasına razı olamazdım. Onu çocuklarına bağışladım.
İşler karışıktı. Şimdi daha da çok karışacak. Cihan bunun ardını boş bırakmaz Boran.
Ben de boş durmayacağım abay. Bu işi kökten çözmek gerek. Hepimizin huzura ihtiyacı var.